Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takım uçarsın.
Hadi hadi siz de gelin.
Tamam. Tamam komutanım.
Ee komutanım, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Gideceğiz, tünelleri bulacağız. Yukarıda halı saha maç yapmıyorlar. Acele etmemiz lazım.
O kadar kötü mü ya?
Anaları ağlamış yukarıda.
Komutanım düz mü, sağ mı?
Sağa bakalım. Temizliğe temizliğe gidelim.
Etrafı kontrol ediyorsunuz değil mi? Biriniz çıksın.
Tamam, çıkıyorum birazdan.
Biri var.
Git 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 git. Çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık.
Komutanım.
Lan bana bak vitaminsiz. Bir kere soracağım sana. Panel odası nerede?
Evetse bir defa gözünü kırp. Buradaymış.
Nereden anladın?
E, uzunca evet dedi. Bak.
Fevzi Minatör adamı boğup öldürdü, o yüzden olmasın? Senin elinin ayarına.
A- abi hakikaten ölmüş ya. Ama boğduğundan değil. Bıçak yarasından ölmüştür. O kadar fazla boğmadım ben.
Ne yapalım, bunu mu tartışalım burada şimdi?
E, otopsi yapacak vakit de yok ki net bir kanıya varalım.
Abi ne fark eder Allah aşkına? Ha bıçak yarasından ölmüş, ha boğularak ölmüş.
Bana ne neyden öldüyse ya?
Ee abicim o zaman.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz? Yürüyün gidip bulalım şu odayı.
Hayır abi. Benim demek istediğim ben o kadar boğmadım.
Ne yapıyorsun?
Kapıyı çalıp bombayı içeri atacağım.
Oho. Ne anladım ben bu işten?
Ne yapalım dayıoğlu?
E işte girelim içeri. Vuralım, kıralım. Azıcık hevesimizi alalım.
Manyak mısın oğlum sen?
İyi tamam.
Nerede kaldı lan bu?
Bilmem. Gelir herhalde şimdi.
Buldular lan bizi, ne yapacağız?
Sıkıştık kaldık burada.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Keşanlı. Keşanlı iyi misin?
Ah! Ne?
İyi misin Keşanlı, iyi misin?
Ah!
Abi iyi misin?
Ah! Gitti bu sefer kulağım. Çınlıyor. Çınlıyor. Ah! Dedim sana içeri girelim diye. Ah!
Keşanlı.
Abi ne yapıyorsun abi?
Sök oğlum hepsini sök. Bak ya.
Komutanım, biz içerideyiz. Paneli yok ediyoruz.
Helal olsun size. Biz de hala sıkışıp kalmış durumdayız burada.
Komutanım, bir ya da iki numara çekmeleri lazım adamları.
Komutanım, bir ya da iki numaraya çekmeniz lazım adamları.
Bir numara ya da iki numara ilerleyeceğiz. Hangisi daha az riskli?
Komutanım, bir numarada biz de tuzağa düşebiliriz. Siper alacağımız bir yer yok. İki numaranın riski daha az.
İki numaraya doğru ilerleyeceğiz.
Anlaşıldı. Çaylak.
Tamamdır komutanım.
Neden patlatmadın lan aptal herif?
Şimdi Karabatak.
Şimdi.
Patlatacağız lan. Patlama. Ha. Bu arada ben uzman çavuş Feyzullah Altıparmak.
Yavrum benim be. Altı parmak, üstü patlak.
İşte bu kadar.
Burası tamam.
Anlaşıldı. Geliyoruz. Burası tamam. Hadi dışarı çıkıyoruz.
Ben dedim ama büyük patlatacaklar diye.
Hadi dayıoğlu hadi.
Beyler, şuna bir bakın.
Komutanım, buranın krokisi değil mi bu?
Bura gibi bir sürü yer var.
Aga, bence girmişken kim var kim yok indirelim.
Tamam. Dışarı çıkalım. Keşanlı sen de haritayı al.
Kamera falan yok değil mi?
Ben görmedim.
Abi Su ne yapıyor acaba ya? Yaklaşık bir gün oldu konuşmuyoruz.
Düğün salonu bakıyordur boncuğun.
Ya beyler, acaba diyorum kır düğünü mü yapsak? Şöyle yeşillikler içinde ha?
Hey abi. Hem daha masrafsız olur.
Ha.
Adamlar köstebek gibi dayıoğlu. Her tarafa tünel kazmışlar.
Normal oğlum. Bunlar karanlıkta yaşayan acayip mahluklar. Bak, içimden bir ses diyor ki bunların ana karargahı da burada.
Mantıklı.
Ne kadar mantıklı.
Çok.
Sence?
Yemin ediyorum güneşi özledim.
Bolu'dan falan çıkacağız galiba abi.
Ya beyler, ben size söylemedim ama bende kalastrofobi var.
Ne var ne var?
Kalastrofobi.
Ha. Kalas görünce dayanamıyorsun yani abi.
Yok lan, ne alakası var? Karanlık bir müddet sonra şey yapıyor. Yani...
Sıkışınca korkuyorsun işte.
Yok ya, ne korkması. Basıyor işte, basıyor. Böyle gel gitti gibi oluyorum.
Sanki normalde çok sakin bir insansın.
Beyler, beni yavaştan çıkarın buradan. Bak bana geliyorlar vallahi ya.
Keşanlı sakın yapma. Çok az kaldı. İyice bir dolaşalım. Ne var ne yok görmemiz lazım.
Aga bu ne ya?
Komutanım bir dakika.
Komutanım. Bir tünel daha var burada.
Komutanım. İçeride bir tünel daha bulduk.
Nasıl bir tünel daha?
Tünel içinde tünel işte komutanım. Derman'ın mekanı olabilir mi acaba?
Sence hala buradalar mı?
Girmeden bilemeyiz komutanım.
Hemen girin, destek lazım mı?
Şimdilik hayır. Bir sıkıntı çıkarsa haber veririz.
Var mı tuzak?
Buradan göremiyorum komutanım. İçeriye girmem lazım.
Tamam girelim.
Komutanım sadece ben gireyim. La! Komutanım gelmeyin! Çaylak! Tuzak var! Gelmeyin!
Çaylak!
Gelmeyin, tuzak var. Bu ne ya böyle?
Feyzullah iyi misin?
Komutanım! Sakın gelmeyin!
Geliyorum ben de. Bırakmam seni orada.
Komutanım gel. Gelme! Dikkat! Dikkat tamam.
İyi misiniz?
Lan, tamam. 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 Tamam.
Bu ne lan?
Komutanım yağlamışlar.
Oğlum onu biliyorum, bu bomba ne?
Bittik biz, fena tuzaklamışlar.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama dayanamıyorum komutanım, kayıyorum. Komutanım geriye çekin beni komutanım.
İyi misiniz?
Dayan aslanım, dayan.
Komutanım dayanmasına dayanırım da. Çok ağırsınız.
Ceza gibi düşün. Ben böyle sırtımı dayamışım sana. Sen şınav çekiyorsun ha? Halledersin aslanım. Ne lazım söyle bana.
Komutanım. Şimdi geriye doğru dayanmanız lazım. Beni de tutmanız lazım. Ama bu sırada ışığı da bombaya doğru tutmanız lazım.
Ver.
Komutanım bir, iki, üç. Tamam. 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 Tamam.
Feyzullah! Mücahit! İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Alet edevat lazım. Karabatak yolla hemen. Sarkı talatla.
Aslanım bak sen çözersin bu bombayı. Ne var lan bunda? Bir tanesini keseceğiz. Olacak bitecek ha? Hadi. Hadi.
Komutanım acil!
Tamam.
Hadi Karabatak! Hadi! Acele et!
Komutanım geriye doğru atın kendinizi, eski pozisyon.
Bir dakika. Çok fena kayıyor bura.
Geldi mi?
Komutanım biraz daha, biraz daha.
Geldi mi?
Komutanım biraz daha.
İp bitmek üzere.
Biraz daha salın. Tamam, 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 tamam.
Hadi giriş şuna.
Çözmesine çözerim de. Dayanamıyorum, kayıyorum ya.
Dayanırız aslanım. Bak, bak bu botlar Türk malı kaymaz. Yağma dinlemez. Hadi giriş şuna aslanım.
Tamam komutanım.
Dayanacağız. Bak, motivasyon da geldi. Hadi aslanım, çöz şunu.
Komutanım telefonunuz yanınızda mı?
Ha, yanımda.
Tamam.
Al.
Ha. Komutanım. Tamam. Tamam çözdüm. Tamam. Tamam. Alın komutanım. Komutanım.
Aa, kayıyorum.
Tamam.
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 Komutanım oldu.
Aslanım, aslanım vallahi oldu.
Komutanım bir dakika bombayı alayım. Öyle çıkalım.
Tamam al hadi. Al çıkalım. Karabatak! Burası tamam.
Hallettiniz mi?
Hadi aşağı gel, dikkat et kayıyor ama.
Nedir durum? Var mı şey?
Yok komutanım. Ne var ne yoksa imha etmişler. Komutanım. Radar ekranı değil mi bu?
Ne radarı?
Bilmiyorum ki. Uçak, gemi ne takip ediyorlarsa işte. Komutanım bir şey mi kaçırıyorlar acaba?
Ne yaptınız? Demek karargahları burası ha?
Evet komutanım. Ama her şeyi imha etmişler. Belki incelenirse bir şeyler bulabiliriz.
Radar falan bir şeyler var ama.
Komutanım, burada bir şeyler var. İstihbaratla birlikte çalışırsak bir şeyler çıkartırız sanki.
Çıkaramasak bile ateş elimizde artık.
Yakaladık mı? Derman?
Kaçtı.
Hadi ya. Onun da suyu ısındı ama.
Aynen öyle komutanım.
Komutanım. Gemi bu.
Komutanım demek radarla gemiyi takip ediyorlardı.
Erdem komutanıma haber vermem lazım. Eğer karasularımıza kaçak bir gemi girişi olursa bilgimiz olsun.
Komutanım gemiyle bir yeri patlatmasınlar.
Tehlike olacağını anladığımız an imha ederiz.
Söyle Yavuz.
Ateşe'yi sahile geçirdik. Derman kaçtı.
O da işimizi görür. Hemen getirin buraya. Ama gizli tutalım.
Emredersiniz. Medusa'nın karargahındayız. Her şeyi imha etmişler. Yalnız burada bir gemiyle ilgili veriler var. Karasularımıza kaçak giriş yapacak olan ve ülkemize tehdit oluşturacak bir gemi olursa imha edilmesi gerekebilir. Takipte olmamız lazım.
Derhal üst komutanlığa bilgi veriyorum. Siz de ne var ne yok toplayın. Dönün buraya.
Emredersiniz. Bu arada Tahir'den haber var mı komutanım?
Helikopterdeler. Gelir gelmez hastaneye sevk edeceğiz. İnşallah iyi olur.
Anlaşıldı. Acaba ne planlıyorsun Derman?
Eğer niyetleri bizim karasularımıza girmekse bence petrol kaçırmayacaklar.
Mutlaka. O yüzden deniz kuvvetlerini teyakkuza geçmeleri için uyarmamız lazım.